Merhaba arkadaşım, ben Zarif Yoldaş Kurt. 10 Adımda Paragraf kitabımız çıktı. Ben aslında bu videoda hem kitabımla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum, hem de genel olarak paragrafla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bu kitap tamamen sana paragrafı öğretmek için hazırlanmış bir kitap. Yani burada hız faktörü, hızlanmak ikinci planda olacak. Onunla ilgili de taktikler vereceğim. Bazı uygulamanı isteyeceğim yöntemler de olacak. Ama asıl amacımız öncelikle doğru bir şekilde paragraf çözebilmek. Bunun için önce aslında birazcık rakibimiz olan ÖSYM'yi tanımak lazım. 2015 ve sonrası hep duyuyorsundur. 2015'ten sonra ÖSYM tarzını, tavrını değiştirdi. Sorular çok farklı geliyor artık hocam diyen çok fazla öğrenci var. Sadece sorduğum soru şu. Peki sen ne yapıyorsun? Yani ÖSYM tarzını değiştirirken sen eğer hala aynı tarzda soru çözmeye devam edersen bu işte bir gariplik olmaz mı? O yüzden ben burada aslında rakibimiz olan ÖSYM'yi sana anlatmak, senin de bunu nasıl aslında analiz edeceğini göstermek ve paragraf sorularını da buna göre çözmeni sağlamak için bu kitabı yazdım ve bugün söyleyeceğim her şey buna hizmet edecek. Şimdi öncelikle dedim ki 2015 öncesi ve sonrası evet farklı. Şimdi ne yaptı ÖSYM? Özellikle bu iptal edilen sınavda şöyle bir sıkıntı yaşadık. Sadece eskiden paragraf işte soyut oluyordu. Eskiden paragraf işte zorlayıcı oluyordu. Ama seçenekler okuyordun ve anlıyordun. Bu sınavda seçeneklerde de sıkıntı yaşadı öğrenci. Çünkü seçenekler de kapalıydı. Yani o seçenekleri de anlamak için ekstra çaba sarf etmek zorunda kaldı öğrenci. Haliyle de süre sıkıntısı yaşadı veya moral motivasyon kaybı yaşadı. O yüzden ben diyorum ki şimdi artık sorular soyut olur, somut olur, kolay, zor, kısa, uzun hiç fark etmez. Burada göstereceğim, söyleyeceğim her şeyi eğer gerçekten benim dediğim gibi uygularsan soru her ne olursa olsun. Demin söylediğim gibi senin ilgi alanına girer ya da girmez, çok soyuttur veya gerçekten çok uzun bir paragraftır veya çok kısadır, çok kapalı bir anlatımı vardır. Hiç fark etmez. Ne şekilde gelirse gelsin bu bilgileri uygulayabilmeni sağlayacağım. Amacım, kitabı yazmamdaki amacım da bu arkadaşım. Şimdi bir kere şunu söylemek zorundayım. Paragraf deyince genelde öğrenci şunu istiyor. İşte şu kelimeyi gördün mü hemen şunu yap. Bunu gördün mü bunu işaretle. Böyle bir paragraf çözme tekniği yok arkadaşlar. 2015 öncesi paragraflar nispeten daha açık paragraflar olduğu için bunu biraz daha uygulayabiliyorduk. Ama yine söylüyorum %100 uymuyordu. Yani %100 o taktik çalışır diyemiyordum. Şimdi hele artık taktikle işte bu tarz tabiri caizse akıl oyunlarıyla iş yapamayız. Biz işimizi garantiye almak zorundayız. Ama bu demek değildir ki uzun uzun sorular çözeceğim. Hayır, her sorunun kendi mantığına göre eğer soruyu çözersen zaten aslında bir taktik uygulamış olacaksın. Ama bu taktik her soru için geçerli olabilen ÖSYM'nin, başka yayınların ne olursa olsun sorularını aslında uygulayabileceğim bir taktik olacak. Peki, şimdi soruları okuyacağız ama okurken öğrencinin yaptığı şöyle bir handikap var.
Kalemle okuyor. Yani bütün hepsinin altını çiziyor ve diyor ki daha iyi anlıyorum, daha iyi odaklanıyorum. Şimdi parçanın mantık olarak düşün. Parçanın tamamının altını çizmekle hiç çizmemek arasında baktığında fark ne? Eğer senin oradaki algılama, onu konsantrasyonunu sağlamaksa bu yanlış bir tekniktir zaten. Peki kalemsiz mi çözeceğim? Tabii ki hayır. O kalem tabiri caizse büyüteç niteliğinde sanki bir dedektif edasıyla ipucu, anahtar kelime araman için lazım olacak. Ve şunu unutma, o kalemi gerçekten seni cevaba götürecek olan o kelimeleri çizmek için kullandığın zaman beyin hem onu daha iyi algılayacak hem de sonra seçeneklere gittiğin zaman o kelimeler sürekli yanıp sönecek adeta ve sana ipucu niteliği taşıyacak. Bu yüzden evet kalemle çözeceksin ama parçanın tamamını asla çizmeyeceksin arkadaşım. Şimdi dedim ki ÖSYM taktik değiştirdiyse biz de değiştirmek zorundayız. Ama bunu yaparken otomatik pilot dediğimiz bir handikapımız var. Ben hep bu tabiri kullanıyorum. Öğrencim parçayı işte soru kökünü okuyor. Eğer biliyorsa ilk başta soru kökü okunması gerektiğini. Soru kökünü okuyor. Sonra birden parçaya geçiyor ama sanki arkasından atlı kovalıyormuş gibi. Sürekli bir şekilde durmadan, nefes almadan sadece parçayı okuyor. Ve sonrasında alıyor o parçada daha ne anlatmak istediğini anlamadan, kafasında bir analiz, bir çözümleme yapmadan seçeneklere gidiyor. Sonra diyor ki hocam seçenekler birbirine çok yakındı. Veya ben B ile C arasında kaldım, B dedim ama cevap C çıktı. Yani aslında güçlü olmayan çeldirici bile bu yaptığın şeyle daha da güçleniyor. Halbuki bizim tam tersi güçlü olan çeldiriciyi bile bertaraf edeceğimiz bazı şeyler yapmamız lazım. Bunun da yolu otomatik pilotta okumamaktan geçer. İyi de otomatik pilot ne? Nasıl otomatik pilotta okumayız? Vurgulayarak, tonlayarak, anlamlandırarak parça okuyacaksınız. Şimdi vurgulama, tonlama içimizden okuyoruz, bu nasıl olacak derseniz eminim yaşamışsınızdır. Mesela öğrencilerim bana bir soru getirdiğinde ben sesli okuduğumda veya işte derslerimde çözdüğüm zaman diyor ki öğrencilerim, hocam siz okurken hani çok iyi anlaşılıyor ama biz okuduğumuzda bu şekilde anlamıyoruz. Aslında benim yaptığım orada tabiri caizse parçayı yaşamak. Yani ben orada vurguyu, tonlamayı içimden bile okusam bunu mutlaka yapıyorum arkadaşım. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü sen okuduğun zaman sadece gözlerinle yaptığın bir eylem oluyor eğer otomatik pilotta okursan. Ama benim senden istediğim işte onun artık zihne, o bilgilerin zihne gidip işlenmesini istiyorum. Bunun için de anlayarak, vurgulayarak, tonlayarak okumaya çalışmak gerçekten hani o dediğim yöntemi sağlayacak. Ve şunu da söyleyeyim sana, bana dersen ki hocam paragrafta bana bir taktik vermek zorunda kalsan, sadece bir taktik, ne verirdin? Vurgulayarak, tonlayarak, anlamlandırarak oku derdim. Çünkü bu bütün kapıları zaten açıyor ve farkında olarak attığın her adım seni hedefine, amacına bir adım daha yaklaştırıyor. Peki şimdi kalemle evet işte altı çizili zaten Her adımda konu anlatımında bunları söyleyeceğim. Çünkü konu başlık çözerkenki taktikle yardımcı düşünce çözerkenki taktik de çok farklıdır. Hepsine olması gerektiği gibi zaten yaklaşacağız. Ama yine söylüyorum, bunu yaparken otomatik pilottan kaçınacağız. Peki şimdi paragraf dediğim şey aslında sözcüklerden, hatta şöyle diyeyim, sözcükler cümleleri, cümleler paragrafı oluşturuyor. Yani ben bir paragraf sorusu çözdüğümde aslında oradaki sözcüğün anlamı, o sözcüğün cümleye kattığı anlam, o cümlelerin birleşerek oluşturduğu anlam, yani hepsi benim için önemli. O zaman paragrafta, evet paragraf diye bir konu var, önemli, çok sayıda soru geliyor ama sözcük ve cümleyi yabana atmayın lütfen. Sözcük bilginiz, cümle bilginiz, onları yorumlama beceriniz ne kadar kuvvetli olursa aslında benim o paragrafta başarı olasılığım da o kadar artacaktır. O yüzden sözcükleri yorumlamak, mesela sana boşuna bir benzetme yapmaz bir parçada. Boşuna mecazlı ifadeler, deyimler, kalıplaşmış söz grupları kullanmaz. İşte illa kalemle bir şey çizmek istiyorsan bunları çiz mutlaka. Bunları çizdiğin zaman inan bana zaten ha burada bir benzetme yapmış, İşte buradan bana bir cevap verebilir gibi aslında direkt o şekilde baktığın zaman soruya daha net bir şekilde cevaba ulaşacaksın. Peki şimdi bu kitapla ilgili aslında senden istediğim şu. Öncelikle bu videoyu bir kere sindirerek içinden ne dediğimi gerçekten gerekirse 2-3 kere izle ama ne dediğimi gerçekten anlamaya çalış. Çünkü burada söylediğim şey aslında bundan sonraki bütün adımlarda uygulamanı isteyeceğim ortak şey. Hatta bazı şeyler bütün konularda, bütün derslerde işine yarayacak şeyler. Sonrasında bunu iyice özümsedikten sonra artık adımlara geçeceğiz. İşte birinci adım, ikinci adım. Sırayla gitmek zorunda değilsin ama sırayla gitmekte her zaman için fayda vardır. Çünkü önce bir anlamı hallederiz ki ondan sonra yapı, anlatım kısmı daha kolay otursun. Diyelim ki birinci adımı çözmek istedin. Önce senden istediğim mutlaka birinci adım konu anlatım videosu ve altında çözdüğüm o 5 soruyu derinlemesine bir şekilde incelemen, dinlemen, öğrenmen. Konu anlatım bittikten sonra işte o zaman pekiştirme testlerine geçersin ve o pekiştirme testlerinde yapmanı istediğim şey şu. Kendin tamamen kendini o süre olarak kısıtlamadan güzel bir şekilde bu söylediğim taktikleri, yöntemleri, kuralları uygulayarak soru çözmeni istiyorum. Sonra bunu çözdün diyelim. Evet, birinci testi çözdün. Hemen sonrasında kontrolüne bak. Yani cevap anahtarından işte 1A, 2B vesaire doğruna yanlışına bak ama yanlışlar burada hani bunu hep söylüyorum. Yanlışa öcü gözüyle bakmayın. Yanlışa bu gözle baktığımız zaman sadece bizi demoralize eder. Bulunduğumuz noktadan geri çeker.
Yanlış dediğim şey aslında sana bir mesajla gelir. Çünkü burada yaptığın yanlışların telafisi var. Hatta ben bazen böyle zor soru sorduğumda, daha doğrusu böyle düşürücü sorular sorduğumda öğrenci kızıyor. Hep dediğim şey şu. Ben sana burada bunu yaparak aslında bir mesaj vermek istiyorum. Eğer sen zaten bu soruya düşüyorsan ben sana zaten burada bunu gösteriyorum. Bak bu soruya düşersin, bunu ÖSYM sorunca da düşeceksin demektir. İşte gerekirse ben seni düşüreyim. Çünkü bunun telafisini yapabilirsin. O zaman ÖSYM'nin sorusuna düşmezsin işte. Peki burada şunu söylemek istiyorum. Tamam, dediğim gibi işte ben o zor soruyu anlayarak, anlamlandırarak çözdüm ama yanlış çıktı hocam. Tamam, niye yanlış çıktı? Zaman yönetimi mi? Yani sen orada çok fazla zaman harcadığın için panik mi oldun? Dikkatsizlik mi? Yanlış yorumlama mı? Bütün bunlar aslında sana bir dönüt verecek ve bunun üzerine bir şeyler yapman lazım. Orada yaptığın yanlışı tekrar yapmaman gerekiyor. Peki diyelim birinci testi çözdün, yanlışlarına da baktın. Sonra işte gel artık benim o soruları, tamamı video çözümlü olduğu için hepsinin çözümünü göreceksin zaten. Ben orada eğer cevap C ise niye C olduğunu anlattım. Çeldiricisi varsa niye çeldirici değil de cevap C, onu gösterdim zaten. Sonra da oradan yanlışını, eksiğini, gediğini her neyse onu anlayacaksın ve tamamlayacaksın. Böyle adım bittikten sonra artık ikinci adım, üçüncü adım şeklinde yola devam edeceksin. Ama yine söylüyorum, burada amacımız hızlı çözmek değil. Aksine böyle tabiri caizse deşe deşe çözmek. Yani derinlemesine ine ine çözmek. Onu yaptıktan sonra zaten sana bir yöntem teknik göstereceğim. Onunla beraber artık hızlanmak için ne yapabilirsin? Bundan da bahsedeceğim. Şimdi dedik ki ÖSYM'in evet tarzını tavrını değiştirdi. Şimdi öğrenci şunu yapıyor. Çıkmış soruları genelde sınava yakın zamana bırakıyor. Ben diyorum ki hiçbir zaman için bunu yapma. Bir kere ben rakibimin nasıl biri olduğunu bileceğim ki çalışma şeklimi ona göre ayarlayacağım. Burada mesele saatlerce masa başında geçirmek değil. Yani baktığında 1-2 saat zaman geçirerek başaran da görüyorsun. 10 saat çalışıp başaramayan da görüyorsun. Yani demek ki olay burada birazcık nicelikten çok nitelikte. Ama burada eğer o farkındalıkla çözmek, bu farkındalık kelimesini çok duyacaksın benden. Çünkü tamamen paragraf o an okuma, anlama ya. Yani her gördüğün paragraf ilk defa gördüğün olacak. Yani bir tarih sorusu gibi ben buna benzerini daha önce çözdüm gibi bir şey yok paragrafta. O yüzden o an tamamen o anın içinde olman lazım. Ve ben diyorum ki bunu en iyi nasıl yaparsın? Sen ÖSYM'ye karşı hazırlanıyorsun değil mi? Onun sorularında sınanacaksın. O zaman ben senin yerinde olsam şunu yaparım. Mesela paragraf çözmeden önce diyelim ki konu başlık videosuna çalışacaksın. Önce bakarım ÖSYM şimdiye kadar özellikle son 5 yıl ama tabii ki 10 yılı vesaire de çözmeni istiyorum. Son 5 yılın sorularına bakarım. Bu adam konu başlıkta nasıl sormuş? Çeldiriciyi nasıl kullanmış? Beni nerede tongaya düşürmeye çalışmış?
Bunu analiz edersem çalışma şeklimi de ona göre ayarlarım ve bu şekilde eğer bir saat zaman ayırdıysam o bir saatten tam verim alabilirim. Ama eğer ÖSYM'nin tarzını daha bilmiyorsun, nasıl sana, yani öğrenci daha analiz etmemiş o soruları. Soruları analiz etmeden çözmek sadece senin orada 2 saat mi harcadın? O 2 saatten maalesef verim kaybına, enerji kaybına neden olur. Bu yüzden soruları, ÖSYM'nin çıkmış sorularını analiz edeceksin ve öyle başlayacaksın. Bu bittikten sonra evet sınava yakın tekrar ÖSYM sorularını çözebilirsin, çıkmış soruları. Ama öncesinde de mutlaka ÖSYM'nin sorularını bilmek lazım. Ve bunu yaparken ben işte danışmanlık yaptığım öğrencilere de hep bunu söylerim. Derim ki önce çıkmış soruları çözeceksin ya. İşte bu çıkmış sorular nasıl yapılacak? İşte hızlı hızlı acaba, çünkü insan ÖSYM sorusu çözerken şey oluyor arkadaşım. Hani bir an önce çözeyim, alt edeyim onu falan. Hayır. Orada ÖSYM hani tabiri caizse zararsız, çünkü bitmiş, onun o zararlı kısmı bitmiş. Aksine oradaki sorular ÖSYM'nin sana jesti. Sana diyor ki bak bu sorulara benzer soruyorum ben hep. Benim tarzım tavrım burada. Bunu ne kadar iyi öğrenirsen o kadar başarılı olursun aslında. O zaman dedim ki tamam, ben bu soruları elimde kalem, ha bu kelimeden doğru cevap çıkmış. Diyelim ki B ile C arasında kaldın. Ben hep derim öğrenciye, iki seçenek arasında kaldığın zaman artık o soruyu boş bırak, sonra devam et. Tabii diğerlerini eledin, iki seçenek kaldı diyelim. O soruyu boş bırak, sonrasında o soruya tekrar döndüğünde artık o soru senin için 5 seçenekli değil, artık 2 seçenekli bir soru. Ve o iki seçeneği ayrımını yaptığın zaman göreceksin ki bir tanesi diğerini daha kapsayan cinstedir. Veya birinde, o çeldiricide sen aslında kendinden yorum kattığın için ona düşmüşsündür. İşte burada ÖSYM de iki seçenek arasında bırakıyorsa seni, diyelim B ile C. Niye cevap B'de C değil? Yani C'de hangi kelime yukarıyla uyuşmadı parçayla? Veya nereden neyi buldum? İşte burada eş anlamlı, yakın anlamlı ifadeler çok önemli. Ve şunu da düşünmeni istiyorum arkadaşım. ÖSYM soruları ya da paragraf. Paragraf sorusuna genel olarak baktığında bir matematik gibi çarpıp bölüp toplayıp da bir sonuca ulaşmıyorsun. Zaten cevabı parçanın içinde. Yani senden ekstrem bir şey de istemiyor. Öğrenci diyor ki hocam sorular hiç diyor benim ilgi alanıma girmiyordu. Çok hani hiç anlayamadım bile. Şimdi ben şunu diyorum. Orada adam senden o parçayla ilgili ekstra bir bilgi mi vermeni istedi? Hayır. Şimdi sen fizikçi değilsin. Bir fizikçiyle konuştuğun zaman fizikçi sana kendi yaşadığı bir şeyi anlatırken bazı terimsel ifadeler kullandığında tamam hani ne demek istediğini anlarsın. Ha sana çözüm bul dese tabii ki yapamazsın, alanın değildir vesaire. Ama ne demek istediğini anlarsın.
O yüzden sorulara bir kere bu şekilde bakmanı istiyorum. Yani orada adam sana o parçayı verdiğinde senden ekstra bir bilgi yerleştirmeni, ekstra buna bir yorum kat, buna bir çözüm bul demeni istemiyor ki. Senden istediği tek şey benim anlattığımı anla istiyor. O yüzden paragrafın soyut olması, senin ilgi alanına girip girmemesi önemli değil. Yani zannediyor musun ki benim çözdüğüm bütün paragraf soruları benim ilgi alanıma giriyor? Hayır, beni de çok sıkan, hani böyle yani bitse de gitsek dediğim parçalar oluyor ama nasıl okumam gerektiğini biliyorum. İşte burada bakış açısı çok önemli arkadaşım. Yani paragrafa eğer 2015 öncesi paragraf şeklinde bakmaya devam edersen maalesef bu sorularda gümlüyorsun. Ama eğer bakış açını değiştirip ya zaten cevap sorunun içinde, ben zaten onu orada bulmaya çalışıyorum ve bunu bulurken onu yakın anlamlı bir sözcüklerle tekrar ifade edebilir. <clears throat> Veya onu eş anlamlı sözcüklerle tekrar ifade edebilir. Aynı doğrultuda başka sözcüklerle ifade edebilir. Bunu yapıyor zaten ÖSYM. Ama senin önce burada ne yapman gerekiyor? Ha, evet, ilk önce ben o parçayı doğru bir şekilde anlamalıyım. Bunu yaptıktan sonrası zaten kolay. Peki. Şimdi soru kökünü okuduğun zaman otomatik pilota bir örnek daha vermek istiyorum. Soru kökünü okuyorsun, okur okumaz sanki bir yanında geri sayım başlatmış gibi 3, 2, 1 başla der gibi saldırıyorsun soruya. Ben hep şunu diyorum öğrenciye, ya soru kökünü okudun ama ne istiyor senden diye sorsam öyle bir durursun. Ha, ne istiyordu benden? Yani soru kökünü okurken bile aslında anlamlamadan, anlamlandırmadan okuyorsun. Hep şu örneği veririm. Einstein'a işte bana bir problem verin ve bana çözmek için bir saat süre verin dediklerinde o şöyle diyor. 45 dakikasını soruyu anlamak için, 10 dakikasını çözüm yolları bulmak için, 5 dakikasını çözmek için harcıyorum. Yani işin bütün sırrı aslında onu anlamlandırmak. Bu soru benden ne istiyor? Bunu birazdan bütün başlıklarda göreceksin zaten. Yani birinci adımın başlığı başka, ikincisininki başka. Hepsinde farklı şeyler var. Ama anlamlandırmayı bilmek zorundasın. Senden ne istediğini bilirsen o zaman diyeceksin ki tamam, buradan sonrası artık daha da kolay olacak. Tüm seçenekleri okumak zorundasın paragrafta. Bu da bir aslında yaptığınız yanlışlardan biri. Çünkü işte A'yı görüyorsun, hemen işaretliyorsun. Ama şunu unutma, anlam sorusu olduğu için her zaman daha doğrusu olabilir arkadaşım. Her zaman daha doğru bir cevap olabilir. Ve o an senin tamamen o anınla ilgili olduğu için belki de o an dalgınsın. Ve A evet mantıklı geliyor. Ne zamana kadar? C seçeneğini okuyana kadar. C'yi okuduğunda ki eminim başına gelmiştir. Ya hocam ben A'yı gördüm, işaretledim, geçtim ama sonra baktım ki cevabı C. Sonra C'yi okuduğumda ya tabii ya nasıl kaçırırım bu soruyu dedim demişsindir.
Çünkü anlam soruları, bunu ben de yapıyorum. Evet, cevabı A buluyorum. Oraya birazcık daha yakınım artık. Ama diğerlerini de okuyorum. Hatta diğerlerini niye okuyorum biliyor musun? Şu yüzden diyorum ki A'yı destekleyeyim. Evet, ben A buldum. A'nın doğru olduğunu diğerlerini okuyunca daha da iyi aslında anlıyorum. O yüzden bunu mutlaka yapmalısın. Bir diğer dikkat etmeni istediğim konu ise aslında ön yargısız paragraflara yaklaşman. Çünkü paragrafı uzun gördüğün anda hemen diyorsun ki işte çok uzun zamanımı alacak vesaire. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ben cümlenin ögelerini sana anlattığımda bir örnekle mi anlatsam onu daha iyi anlarsın, yoksa 10 örnek onunla ilgili çözdükten sonra mı daha iyi anlarsın? Paragraf için de bu geçerli arkadaşım. Yani diğerinin cevabı tabii ki 10 örnek olacak. 10 örnekle çok daha iyi anlarsın. Eksiğini gediğini kapatma şansın olur. Paragrafta da, şimdi paragraf dediğim şey bir konu etrafında dönen, anlatmak istediği tek bir şey olan parçaysa eğer, o zaman diyeceğim ki bu adam eğer kısa bir paragraf yazıyorsa aslında anlatmak istediğini kapalı bir şekilde anlatmış. Burada iş sana daha çok düşer. Yani sen o sözcüğün alt anlamlarını daha çok deşmek zorunda kalırsın. Daha çok senin aslında o sürece dahil olman lazım. Halbuki uzun paragraf öyle mi? Uzun paragrafta adam bir şeyi sana bir sürü cümleyle diyor ki bu cümleden anlamadın mı? İkinci cümleye geç. Bundan da mı anlamadın? Üçüncü cümleye geç. Yani adam zaten sana orada şans veriyor. Ama tabii ki uzun paragrafları çözerken biraz daha zaman yiyor. Ama burada da şu handikapı yaptığınız için aslında gerçekten yanlış ya da kendinize bir ön yargı oluşturuyorsunuz. Her soru, hani mesela 120 dakikalık bir sınavda 120 soruysa, 120 soru 120 dakikaysa her soru 1 dakikadır gibi bir mantık yok burada maalesef. Yani bazı sorular vardır ki ÖSYM'nin gerçekten 2-2,5 dakikanı alır. Hatta bazen öğrenci şey der, işte ben işte soruyu çözüyor mesela, 2 dakika mı hocam baktım ki diyor çok zamanım yemeye başladı gitti diyor benim oradaki moral motivasyonum. Ben de diyorum ki ya belki de o sorunun hakkı 2 dakika, sana böyle bir sözleşme mi imzalattı ÖSYM, her soruya 1 dakika vermelisin. Hayır, ama bazı soruların da hakkı 10 saniyedir, 30 saniyedir. Yani bu iş denge meselesi. Oradan aldığın zamanı diğerine vereceksin. Bu bütün sınav için geçerlidir. Çünkü tamamı soruların zor olmaz. Bunun da belli bir matematiği vardır. O yüzden evet, zor soru gerçekten o sorunun hakkı 2,5 dakikadır. Ama başka bir soru mesela 30 saniyedir. İşte sen o zaman sıkıntıyı nerede yaşarsın? O 30 saniyelik soruya 1-1,5 dakika ayırdığın zaman evet zaman problemi yaşarsın. O yüzden uzun paragraftan korkma. Uzun paragraf sana daha iyi anlatır. Belki birazcık zamanını yiyebilir. Bu çok normal çünkü hakkı odur zaten.
Ama sen hakkı olmayana o kadar dakika süre verirsen işte burada zaman problemi yaşarsın. O yüzden zaten hep şey derim. Burada amacımız ben size 2-3 saat versem ve 30 tane paragraf sorusu sorsam ya da Türkçe hepiniz doğru yaparsınız. Ama mesele 30 soruyu en kısa sürede, yani ÖSYM'nin bana verdiği süre kadarında çözmem gerekiyor. Mesele bu olduğu için işte burada soruya yaklaşım tarzı, sorunun kendi içindeki mantığı, nasıl yaklaşman gerektiğim ve verim, bunların hepsi bir araya geldiğinde evet gerçekten seni o istediğin başarıya ulaştırıyor arkadaşım. O yüzden lütfen ön yargılarından arınarak bunu yap. Ve şunu da söylemek istiyorum. Her gün 20 soru çözmek zorundasın. Yani paragrafın iyi de olsa kötü de olsa. Ben KPSS'ye hazırlanırken Türkçeciyim ama ona rağmen paragrafı ihmal etmedim. Çünkü paragraf çözmediğim zaman hani tekrar gördüğümde evet yorumlarım belki ama hızım düşer belki. Yani o esnekliğini, o pratikliğini kaybetmemek zorundasın. Ama ne olur o 20 soruyu çözerken özellikle başlarda tamamen süreden bağımsız olmanı istiyorum. Kaldı ki kitapta pekiştirme testlerinin sonunda bir çizelge yerleştirdik. Orada doğru, yanlış ve süre yazıyor. Oradaki süreyi seni sınırlandırsın diye koymadım. Zaten altta da açıklamasını yaptım. Orada sadece kendini izlemeni istiyorum. Yani sen 10 soruluk bir paragraf testini kaç dakikada çözdün? İkinci testte kaç dakika? O bile sana aslında bir matematik gösterecek. İlerleme var mı? Nerede takılıyorum? Ne yapıyorum? Orada bir dönüt verecek. Ama evet, bu kitabı bitirdik. Tamamen çözümden, affedersin, süreden bağımsız bu kitabı bitirdik. Sonrasında peki hocam biz ne zaman hızlanacağız? Hız önemli sen dedin. Evet, işte senden istediğim iki yöntem var. Kendine bir çizelge oluşturacaksın. Ne zaman hazır olduğunu hissediyorsan. Ama benim sana tavsiyem bu kitabı bitirdikten sonra artık çözeceğin sorularda şunu yapmanı istiyorum. Önce kronometre ile çalışacaksın tekrardan. Mesela 20 soruluk bir paragraf mı? Kronometreye bas. Telefonlarımızda artık sayaç, kronometre vesaire bunlar var ama mutlaka uçak modunda olsun. Buna da dikkat et. İlgini o bildirimlerle dağıtmanı kesinlikle istemiyorum. Kronometreye bastın, 20 soruyu başladın çözmeye. Tamamen boşuyla hani boşuma da döndüm, sonradan baktım. Bitti dediğin yerde kronometreyi durdur ve bak. Yaz ki 20 soru, işte örnek veriyorum 35 dakika. Bunu ilk mesela bir 10 test, hatta ben şöyle diyorum, bir ay bu şekilde git. Bir bak bakalım. Yani sen ortalama kaç soruyu kaç dakikada çözüyorsun? Sonra kronometre ile bir ay çalıştıktan sonra bunun bir ortalamasını al. Ortalaması örnek veriyorum 20 soru 30 dakika çıktı. Sonra artık kendine meydan okuyacaksın. Challenge yapacağım. Diyeceksin ki sayaçla çalışacağım artık. Eğer 20 soru 30 dakikaysa ortalama 30'a ayarla sayacını, 30'dan geri saysın. Ve geri saymaya başladığı zaman öttü ya dıt dıt diye. İşte orada şuna bak. Kaç doğrum var, kaç yanlışım var, kaç boşum var. Çünkü artık belki de boşuna dönecek zamanın kalmadı.
Bu sefer bunu bir ay yaptığında bu da sana çok güzel bir dönüt verecek. Bu hem moral motivasyonun açısından hem de attığın adımı farkındalıkla atman açısından inanılmaz güzel bir tekniktir, yöntemdir. Ben öğrencilerimde bunu uyguladığım zaman çok güzel dönüşler aldım. Eğer bunun gerçekten yararına inanarak yaptığın zaman da tadından yenmez, onu söyleyeyim. O yüzden mutlaka ama mutlaka bu yöntemi de uygula istiyorum. Şimdi verim, dönüt, bunlar benim her zaman kullandığım sözcüklerdir. Ne anlatıyorsam anlatayım. Verim almadan ve dönütlere kulak asmadan yaptığın hiçbir işten bir başarı bekleme arkadaşım. Çünkü verim olmadan masa başında 10 saatte geçirsen, eğer bunun karşısında 1 saat verim alıyorsan, ben hep şey derim öğrencim, o 9 saatine yazık. O 9 saatte sevdiklerine zaman ayırırdın, kendine zaman ayırırdın, dinlenirdin. Ama sen masa başında geçirip bir de üstüne üstlük hani verim alamadın. O yüzden böyle bir şey yaşamanı asla istemiyorum. Her zaman odağımız verimde olsun. Bunu da en güzel destekleyen şeylerden biri dönüttür arkadaşım. Aldığın dönütlere lütfen kulak ver. Ve bu kitap hani bütün soruları video çözümlü yapmamın en güzel aslında sonuçlarından biri bu olacak. Dönütlerin anlam kazanacak. Ve bana zaten istediğin şekilde ulaşabilirsin. Instagram adresimi de zaten yazdık. O yüzden ne zaman istersen bana oradan da ulaşabilirsin. Şunu diyorum, artık bildiklerinden sorumlusun ve bu videoyu izledin. Artık sorumlusun bunlardan. Bunları uygulamamak bir tercihtir artık. Çünkü ben hep şey diyorum, hani bu söz vardır. Her seçiş bir vazgeçiştir. Ve artık bu bilgileri bildiğini ve ben diyorum ya kendim de uyguladım, öğrencilerimde de uygulattım. Bunlar işe yarayan bilgiler. Ama sen bunları uygulamamakta ısrar edersen, buna direnirsen artık bu bir tercihtir. Bundan sonra dövünmenin çok da bir anlamı olmaz arkadaşım. Ama şu da bir gerçek, hani her seçiş bir vazgeçiştir diyorum ya, bunu şu anlamda da söylerim hep. Sen olumluya odaklanıp gerçekten onu görmek istersen, olumlunun olduğu yerde zaten olumsuzdan vazgeçiyorsun. O gidiyor. İkisi aynı anda zaten bulunmaz. O yüzden yaptığın işte her zaman verim odaklı ol. Her zaman gerçekten başaracağına da inan ve bu mantıkla attığın her adım zaten bir şekilde başarıyla taçlanacaktır. Ben buna inanıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım birazcık farkındalığını arttırmama yardımcı olmuştur. Bundan sonraki videolar tamamen bunu destekleyecek nitelikte olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşım. Esen kal, şen kal, hoşça kal.